Bizde adalet olmuş Adalet Hanım. Hanım ismi. Ha, Adalet Hanım aşağı, Adalet Hanım yukarı. Başka ne adaleti? Bana bir İslam coğrafyası gösterin Allah aşkına. Bakın dünyanın haritasını şöyle alın önünüze. Müslümanların çoğunlukta olduğu yerlere bir işaret koyun ve orayı bir konuşun. Nerede adalet var? Nerede? Hani hukuk? Hani hak? Hani sorumluluk? Nerede Müslüman varsa hukuksuzluk var ya. Nerede Müslüman varsa zulüm var, haksızlık var ve bu haksızlığın en büyüğünü biz yapıyoruz birbirimize. Aklıma bir şey geliyor, konuşayım mı konuşmayayım mı diye şu anda baskı altındayım ama söyleyeceğim, artık olan olmuş. altı senedir ben hacca gitmiyorum arkadaşlar. Gitme imkanım olmasına rağmen gitmiyorum. Arkadaşlar yakamdan düşse ben umreye de gitmeyeceğim. Geçenlerde bir kız talebe yakama yapıştı. Hocam dedi niye Allah aşkına söyle bize, bize gerekçesini söyleyeceksin. Ya dedim kızım gidin başımdan. Benimle Allah arasında kalsın. Zorla benden aldı. Artık ifşa ettiğim için burada da söylüyorum. Dedim ki ona, ben bu sene hacca gitseydim Arafat'ta ellerimi açacaktım Allah'a. Allah'ım diyecektim, sen mazlumlara yardım et. Allah'ım sen mazlumlara, mustazaflara katından bir inayet kapısı aç diyecektim. Ben o duayı Arafat'ta yaparken Suudi Arabistan'ın uçakları Yemen'i bombalayacaktı. Ve Yemen'de çocuklar katledilecekti. Ve ben Arafat'ta o duayı yaparken bu işe şahit olacaktım. Ben hangi yüzle Arafat'a çıkayım? Hangi yüzle gideyim orada dua edeyim? Allah aşkına biz bu haldeyiz. Adalet dediğiniz şey şu anda darmaduman olmuş bizde. Bize en büyük zulmü biz yapıyoruz. Hiç buna buna başına başkalarına havale edip de işin içinden çıkamayız. Şu anda insanlığın önemli esası olan adalet meselesi ne yazık ki bizden uzaklaşmış gitmiş.